iki bin on üçün son çeyreğinde forex piyasalarını aslında geçmişten farklı bir şey beklemiyor. Çünkü forex piyasaları her zaman canlı, her zaman hareketli. Burada sebep de şu, forex piyasalarında çift yönlü işlem yapabiliyorsunuz. Bir varlığın fiyatının yükselmesine ihtiyacınız yok. Düşüş dönemi yaşanmışsa düşüş döneminden de, e, karlı çıkma imkanınız var. Zaten forex piyasalarının, e, en sevdiği zamanlar bu tip zamanlar. Belki belirsizliğin biraz daha fazla olduğu zamanlar. Çünkü, e, belirsizlik ne kadar yüksekse eğer doğru işlemi yapabiliyorsanız getirinizin en fazla yüksek olduğu döneme tekabül ediyor bu dönem. E, forex piyasalarının gözünde tabii otomatik olarak en fazla alınıp satılan varlıklar para birimleri ve altın olduğu için ve bunların içinde en fazla alınıp satılan euro, dolar ve altının ons fiyatı olduğu için ilk başta baktığımız şey, e, ülke ekonomilerinin seyri, özelinde A B D ekonomisinin seyri, Fed'in politikalarında bir değişiklik olup olmama ihtimali veya Euro bölgesinde herhangi bir değişiklik var mı onu takip edebiliyoruz. Merkez bankaları kendi para birimlerine dair neler söylüyorlar, yeni bir hamleleri var mı onu takip ediyor olacağız. Ee, altın için çok mutlu değiliz ama yine orada gözümüz doların değerinde. Ee, diğer piyasalar aslında neyi takip ediyorsa forex piyasaları da onu takip ediyor. Çünkü artık bir piyasanın kendi başına kopuk diğer piyasalardan farklı bir hareket yapması çok zor. Kendi aralarında her zaman bir denklem var. Bu denklem iki bin on üçün son çeyreğinde de devam edecek.